Merhaba, TÜBİSAD Plus'ın bugünkü konusu Startup'ta yatırım ve teşvikler. Yatırım ve teşvikler dediğimizde akla ilk gelen isimlerden birisi Barış Özistek. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen direkt soruyla başlayayım. Startup'ta yatırım ve teşvikler dediğimizde Türkiye ile dünyayı şöyle bir karşılaştırarak başlayabilir misin?
Şöyle diyeyim, bir kere ilk cümle, hiç fena bir yerde değiliz.
Tamam.
Ee, ama e, hani Şampiyonlar Ligi'nde de değiliz, aşağı sıralarda da değiliz. Ee, ne demek bu? Bir kere hani yatırımlar tarafına bakarsak e, Türkiye'de anlamlı sayıda girişim sermayesi yatırım fonu, yani dünyadaki adı Venture Capital var.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle erken aşamada yatırım yapan kurumsal yatırımcı e, oldukça e, fazla.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer taraftan e, melek yatırım yapan birey sayısı da fazla. Son birkaç yılda kurumların da bu alana girdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle kurumsal e, fonları üzerinden ya da direkt stratejik yatırımcı olarak girdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani oldukça aktif bir ekosistemdeyiz. Yabancı yatırımcı ilgisi de bu yıl global bir kriz var.
Tamam, onu soracağım.
Bu yıl kötü. Rakamlar da kötü. Hiç konuşmaya gerek yok.
Hı hı.
Yani geçen seneye göre böyle yüzde altmış, yüzde yetmiş e, düşüş var yatırım adedi, e, tut, e, adedi olarak.
Hı.
E, yatırım toplamı olarak bakarsak inanılmaz bir düşüş var. Yani iki milyar dolarlardan yüz milyon dolarlara düşmüş e, vaziyetteyiz. Ama globalde bir kriz var bu sene, o şey değil.
Hı hı.
E, ama e, yabancı yatırımcı ilgisinin de olduğu, yerli yatırımcının da olduğu bir pazar burası. Ama yeterli mi? Değil. Çünkü Türkiye'de çok startup var.
Hı hı.
Özellikle erken aşamayı geçmiş e, startuplar büyüme aşamasında yatırım bulmakta zorlanıyorlar. Halka arz öncesi aşamada yatırım bulmakta e, zorlanıyorlar.
Hı hı.
Ya da e, dünyada farklı fon tiplerinin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de henüz o kadar e, pazar gelişmiş değil. Hala biz sadece tek tip girişim sermayesi yatırım fonundan e, bahsediyoruz.
Hı hı.
Halbuki işte e, kredi veren fonlar var, e, ürünlere ortak olan fonlar var, kuruculara exit ettiren fonlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani dünyada bu ekosistem çok daha çeşitli. Bir de işin halka arz e, boyutu var.
Hı hı.
Türkiye'de teknoloji şirketlerinin halka arz olması oldukça zor kriterler e, nedeniyle.
Zor.
Geleneksel bir iş yapıyor olmanız lazım Türkiye'de e, halka arz edilebilmek için.
Hı hı.
Dünyada ise bu tam tersi. Teknoloji şirketleri çok kolay dünyanın en büyük pazarlarında halka arz olabiliyorlar ki Türkiye'den de örnekler e, görüyoruz, görmeye başladık. E, bu da tabii yatırımcı ilgisinde bir zayıflama yaratıyor. Çünkü hal-, halka arzın şöyle güzel bir tarafı var.
Hı, tam o soru.
E, halka arz olan bir şirketin kurucusu işin başında.
Hı hı.
Bu çok değerli bir şey.
Evet.
Ya bizim bütün yatırımcı felsefemiz hani kurucuya yatırım yapmak ve aslında her aşamada bu gerçek. Yani bugün Facebook'un kurucusu da işin başında, Tesla'nın kurucusu da işin başında ama bunlar halka açık şirketler.
Evet.
E, dolayısıyla teknoloji şirketi halka arz olduğunda yatırımcısının belli bir sürede çıkması lazım. Yani e, nakde dönmesi lazım.
Tabii.
Halka arz bu fırsatı veriyor.
Hı hı.
Kurucu işin başında ama yatırımcılar çıkabiliyor. Dolayısıyla buranın da gelişmesi Türkiye'yi hızlandıracaktır. O yüzden biz böyle bir orta seviyelere koydum. Şampiyonlar Ligi'nde değiliz ama olacağız inşallah.
Ya en çok şey merak ediyorum, bu yabancı yatırımcıyı çekme konusunda. Tabii dünyada da bir kriz olduğunu biliyoruz ama hani hep yabancı yatırımcı ilgisini daha fazla çekmeliyiz de sık sık konuşuyoruz. Hı hı. Sence orada hani e, önemli gördüğün birkaç adım ne olur yani yabancı yatırımcının ilgisini e, bu kadar çok startup'ın olduğu bir ekosisteme çekebilmek için?
Şimdi bir kere yabancı yatırımcı e, hukuk ve hukuk uygulamalarından çok etkileniyor, çok korkuyor.
Hmm.
Birincisi bu. Yani burada hata yapmamak lazım.
Hı hı.
E, ve bazı bize içeriden çok minör gelen hatalar. Biz biraz da bu topraklarda büyüdüğümüz için çok alışığız.
Ne olacak diyoruz değil mi?
Evet, ne olur, olur mu? Çok da dert değil e, diyebiliyoruz. Yabancı yatırımcı için durum böyle değil.
Hmm.
Yani sadece bir tane örnek vereyim ki TÜBİSAD olarak bayağı gündeme getirmiştik. Emisyon primlerinden vergi alınması konusu.
Hmm.
Şimdi emisyon primlerinden alınan verginin toplamı çok küçük bir miktar devlet açısından. Girişimler açısından baktığımızda aldıkları yatırımın yüzde onunu vergi olarak devlete ödediler. Hala batan girişim battı. Ee, devam eden girişim okey, bu yüzde onunu belki e, kapatabilir ama gelelim yabancı yatırımcı açısına. Yabancı yatırımcı bunu bir cümleyle biliyor. Türkiye'de yatırımdan, sermayeden vergi alındı.
Yüzde on vergi.
Şimdi biz bütün yabancı yatırımcı görüşmelerinde bu konuyu anlatıyoruz. Bakın üzerinden ciddi bir süre geçti.
Ama o travma geçmedi.
Hala bunu e, travma geçmiyor. Hala bunu anlatıyoruz. Bana geçen gün bir e, şey, Arap bölgesinden bir e, yatırımcı şunu soruyor. Barış, bana doğru metodu önerir misin? Vergilenmesin yatırımım. Diyorum ki böyle bir şey yok. Türkiye'de yatırımın vergilenmesi diye bir şey yok. Nereden çıktı? E yüzde on alıyorlarmış. Yani etki böyle oluyor dünyada.
Peki tam bu noktada teşviklere geldiğimizde, yani aslında tam bahsettiğin örnek e, bir anlamda dolaylı olsa da e, teşvik noktasında yatırımcı açısından olumsuz algılanıyor.
Çok doğru.
Ama Türkiye'deki teşvikler tarafını nasıl değerlendirirsin? Yani son süreçlerde özellikle vergi e, düzenlemelerinde de e, girişim açısından, girişimler açısından e, e, olumsuz olabilecek düzenlemeler e, de söz konusu oldu. Nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü çok merak ediyorum.
Şöyle, şimdi birkaç açıdan bakalım. Tabii bu çok uzun bir konu. Böyle beş on dakikaya belki sığdıramayız ama e, şimdi bir önce fon tarafına bakalım.
Tamam.
Fon tarafında belli teşvikler var ve çok iyi örnekler ama yeterli değil.
Hı hı.
E, örnek veriyorum, bu Türkiye'de fon kaynağının büyümesi açısından e, söylüyorum. Mesela e, İngiltere'de bir kişi e, bir milyon pound kira geliri topluyor diyelim ki.
Hı hı.
Devlet diyor ki istersen bana vergi verme. Sen bir milyon poundluk girişim sermayesi yatırım fonu yatırımı yap. Tamamını vergi matrahından düşebilirsin.
Türkiye'de de bunun, evet, vatandaşı da işin içerisine sokuyor.
Vatandaşı da aslında temsil. Hı hı.
Türkiye'de ise bu sadece kurumlar için var ve limitli. Vergi matrahının yani karının yüzde onuna kadarını düşebiliyor. Halbuki dünya örnekleri yüzde yirmi. Daha büyük. Yani o yüzden hep diyorum yani kötü değiliz. Bizde de var uygulamalar ama işte bizde sadece kurumlara yüzde on.
Gelişim alanı var.
Evet, dünyada bu yüzde yirmi yapıyor. Bireyleri de kapsıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bireyler o kadar önemli ki aslında şöyle düşünün. Her yıl bir milyon dolar diyelim ki kira geliri olan bir birey bu ekosistem için potansiyel yatırımcı.
Hı hı.
Ama şu an bir milyon doların yüzde kırkını zaten devlete vergi ödüyor. Kalan altı yüz bin dolarla yatırım yapmayı, yapıp yapmamayı değerlendiriyor.
Hı hı.
Devlet dese ki sen yatırım yaparsan hepsini vergiden düşeceksin. İnanılmaz yatırım ekosistemi genişliyor. Bu erken aşama yatırımlar için çok önemli. E, ileri aşamalarda tabii devletin vermiş olduğu teşvikler e, çok önemli. Özellikle yabancı yatırımcıyı da çekerken, şirketin merkezini burada tutarken.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bizim kurumlar vergisine baktığımızda Avrupa ile Türkiye arasında çok majör fark yok gibi görünüyor ama durum öyle değil. Bakın Fransa'da, İngiltere'de, İsviçre'de vergi kağıt üstünde yüksek görünüyor ama doğru düzgün vergi ödeyen teknoloji girişimi yok.
Hı.
Teknoloji şirketi yok. Eğer bir şirket, ya Fransa'da bir şirket eğer Ar-Ge harcaması yapıyorsa, eğer teknoloji şirketi ise mümkün değil, çok zor vergi öder.
Hı hı.
Yani zorlanması, zorlaması lazım vergi ödemek için.
Hı hı.
Ama baktığımızda oranlar eşit gibi görünüyorlar.
Sanki Orta Doğu'da da durum pek farklı değil, değil mi?
Orta Doğu'da zaten direkt vergi yok.
Vergi yok ve mesela Suudi Arabistan açılımına gerçekten e, çok şaşırdım.
<laughs> Orada vergi yok. Evet. Ben ama mesela Orta Doğu ile Türkiye'yi çok e, karşılaştırmıyorum.
Tamam.
Çünkü Orta Doğu e, zaten sıfır vergi demese kimsenin gitmeyeceği bir yer.
Hmm.
Yani yeteneğin olmadığı, e, yaşamanın çok keyifli olmadığı ve teşviğe mecburlar.
Teşviğe mecburlar zaten. <laughs> Okay.
Dolayısıyla bence Türkiye'yi, Türkiye'nin kendisini İngiltere ile, Fransa ile, Singapur'la karşılaştırması lazım.
Doğru.
Bakın mesela e, biz fonlar için, yabancı fonlar için de merkez olmak istiyoruz. Singapur'da çok güzel, temiz bir örnek var. Singapur diyor ki bana gel fonun merkezini kur. Tüm fon şirketleri dahil, tüm yani portföy yönetim şirketleri on beş yıl vergiden muaf. Neden on beş yıl diyor? Bu fonlar on yıllık kuruluyor.
Hmm.
Yani on yıllık fon, evet, yani fon yöneticisi o parayı toplamak için yola çıkan fon yöneticisi on yıllık bir taahhüt altına giriyor ve on yıl sonunda para kazanacak.
Uzun vadeli düşünüyor. Projeksiyon yapıyor.
Singapur onu görmüş, on beş yıllık vergi tatili veriyor. on beş yıl ödemeyeceksin, rahat ol diyor, getir fonları. Şimdi Singapur merkez oldu. Merkez olunca fonların e, girişimler çok rahat e, büyüyor. Türkiye'de bile öyle oluyor. Bugün e, İstanbul'daki bir girişim daha rahat fon buluyor. Niye? İşte Ankara'da fon, yani Ankara bile uzak kaçıyor. E şimdi Singapur'da fonların merkezi olunca oradaki girişimler daha kolay fonlanıyor.
Doğru.
Teşvik için ama şunu söyleyeyim. E, Türkiye'de çok iyi, çok değerli teşvikler var. Mesela Ticaret Bakanlığı'nın verdiği teşvikler çok iyi.
Hı hı.
Yani oyun sektörünün ya da oyun dışı bütün mobil uygulama, yazılım geliştirme sektörünün ihracatını teşvik eden mekanizmalar çok çok iyi.
Hı hı.
E-Turquality programı bence gayet iyi. Yani çok iyi yapılan teşvikler de var Türkiye'de.
Bunların da aslında değil mi, kendini geliştirmesi belki devam edebilmesi e, önemli olacaktır.
Evet, çok doğru dedin. Ee, bunların devam edebilmesi için de bu teşviklerin verildiği şirketlerin bu ekosistemde kalması lazım.
Kalmasını sağlamak.
Şimdi Türkiye bence çok iyi destekler veriyor.
Hı hı.
Ee, özellikle ihracatı, bilişim ihracatını teşvik etmek e, anlamında. Fakat bu şirketler yarın merkezlerini herhangi bir ülkeye taşırlarsa önlerinde hiçbir engel yok. Dolayısıyla Türkiye dönüp de beş yıl sonra bir etkiyi ben değerlendireyim derse etki küçük gelebilir.
Hmm.
Yani de, diyebilir ki Türkiye, ben bir milyar dolar teşvik harcadım. Türkiye'ye bu ne kadar gelir yarattı dediğinde orada benim bir endişem var, korkum var.
Burada bir planlamaya ihtiyaç var.
Evet, bunun e, yine iyi örnekleri var Kore'de, Finlandiya'da e, gibi ülkelerde. Bu tarz teşvikleri verdiği zaman devlet diyor ki sen bundan sonra eğer alıyorsan bu teşviği al, bundan sonra bu ülkeden hiçbir yere e, merkezini taşıyamazsın.
Hı hı. Teşvikleri verdiği durumda aslında bunun da pek bir önemi yok.
Çünkü E çünkü ekosistemin kendi kendini beslemesi lazım. Yani devlet bu teşvikleri veriyor.
E bir de ülkenin büyümesine bir katkısının da olması lazım.
Evet, o şirketler ülkede kalması lazım. E, Yani kar ettiğinde vergisini devlete ödemesi lazım. Böylece bunun bir noktadan sonra devletin cebinden para çıkmadan ekosistemin desteklenir hale gelmesi lazım.
Devletin cebinden para çıkmadan ekosistemin kendini döndürmesi bence bu videonun en önemli, en çarpıcı cümlesiydi.
Evet, doğru.
Çok teşekkürler Barış, e, tüm, tüm öneriler ve bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.